Öğretmen evinde düzenlenen bayramlaşma programına Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu, AK Parti Aksaray Milletvekili Cengiz Aydoğdu, İYİ Parti Aksaray Milletvekili Ayhan Erel, AK Parti İl Başkanı Hüseyin Altunsoy, protokol üyeleri ve vatandaşlar ile bir araya gelerek bayramlaştı. Protokol üyeleri daha sonra sırayla Huzurevi, Çocuk Evleri Koordinasyon Müdürlüğü, İl Emniyet Müdürlüğü, Aksaray Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi ve İl Jandarma Komutanlığı'nı ziyaret ederek bayramlaştı.
Değerli Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin il başkanları, değerli birim amirlerimiz, gazeteciler, hepiniz hoş geldiniz. Covid on dokuzun başladığı günden bugüne kadar hep birlikte çok zor günler yaşadık. Bugünlere geldik. Kurban Bayramı arefesindeyiz. Cenab-ı Allah huzurla, mutluluk içerisinde bayram geçirmeyi hepimize nasip etsin. Aksaray da tarihi misyonuyla birlik ve beraberlik içerisinde bu bayrama hazır hale geldi. Bu Covid on dokuz sürecinde bütün arkadaşlarımız canla başla ciddi mücadeleler yaptılar. Allah hepsinden razı olsun.
Amin.
Bu vesileyle şehitlerimizi, gazilerimizi, şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Gazilerimize hayırlı uzun ömür diliyoruz. Cenab-ı Allah al bayrağın altında huzurla, mutlulukla nice bayramlar yaşamamızı bize nasip etsin diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Bayram mübarek olsun. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar size de cümleten.
Hayırlı bayramlar başkanım.
Hayırlı bayramlar olsun. Hayırlı bayramlar.
Evet.
Sağ olun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hayırlı bayramlar. Tamam, nasıl geçiyoruz? Teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Bayramınız mübarek olsun.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Evet, nasıl? Şöyle mi?
Bayramınız mübarek olsun.
Sayın Vekilim, buyurun.
Siz buyurun Sayın Bayramınız mübarek olsun cümleten.
Gelin, gelin.
Tanışıyor mu? Tanış, tanımıyorum beni değil mi?
Aşı yapıldı. BioNTech. Kaçıncı doz?
İkinci doz.
İkinci doz. Peki, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar iyi bayramlar, kolay gelsin. Bir yoğunluk yok. Bir yoğunluk yok.
En son biz olduk herhalde.
Evet, peki geçmiş olsun. Siz oldunuz mu?
Oldu.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Bir şey olmaz ya. Bir saniye.
Aksaray'da Kurban Bayramı'na sayılı günler kala berberlerde bayram yoğunluğu yaşanıyor. Sabah erken saatlerde dükkanlarını açan berberler, dükkanlarına gelen müşterileri randevu sırasına göre tıraşa hazırlıyor. Randevu saati gelen müşteriler pandemi kurallarına da riayet edilerek tıraş ediliyor. Pandemi tedbirleri kapsamında uzun süre kapalı olan berberler, yasakların kalkmasıyla birlikte Arife günü ve bayram namazı saatine kadar tıraş yapmaya devam edecek. Berberler bayram sabahına kadar işlerin yoğun olacağını belirtti. Aksaray'da yoğunluk yaşayan berberlerden Yasin Atak, geçen sene pandemi nedeniyle dükkanlarımız kapalıydı. Ramazan bayramında da Kurban bayramında da pek fazla iş yapamadık. Ama bu bayramda biraz berberlerde yoğunluk var. Yani Allah'a çok şükür işlerimiz çok iyi. Bugün, yarın devam edeceğini düşünüyoruz. İnşallah da öyle olacak. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun dedi. Torunu ile birlikte tıraş olan Talip Dursun ise, geçen seneki Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'nı kutlayamadık. Berberlerimizin işleri çok zor geçti. Bu sene inşallah hayırlısıyla iyi geçer. Yoğunluk çok. Torunumla birlikte tıraş olduk. Herkese hayırlı bayramlar dilerim diye konuştu.
Dükkanlarımız kapalıydı. Ramazan bayramında da, Kurban bayramında da pek fazla iş yapamadık. Ama bu bayramda biraz e, baya baya berberlerde yoğunluk var. Yani Allah'a çok şükür işlerimiz iyi.
Yarık var, çıkmaz.
İşlerimiz, berberlerimizin çok zor geçti. Bu sene inşallah hayırlısıyla iyi geçer. Yoğunluk çok. Torunumla geldim, tıraş oldum. Herkese de sağlıklı bayramlar dilerim.
Aksaray İl Müftüsü Hasan Hüseyin Güller, Kurban Bayramı dolayısıyla açıklama yaparak kurban ibadeti hakkında önemli bilgiler verdi. Güller, kurban ibadetini idrak edeceğiz. Bugün Arife günündeyiz. Salı sabahı bayram namazı sonrası kurbanlarımızı keseceğiz. Hali vakti yerinde olan vatandaşlarımız kurbanlarını kesecek ve kurban ibadetini yerine getirecek. Müftü Güller, kurban etinin nasıl tasarruf edilmesi gerektiği ile ilgili de Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir kurban ettiği zaman onun etini üç parçaya ayırırmış. Bu parçalardan üçte birlik kısmını ihtiyaç sahiplerine, üçte birlik diğer kısmını bayram ziyareti için ziyarete gelenlere ikram ederek, son kısmını ise aile eşrafı ile tüketiyormuş. Bu hali vakti yerinde olan kişiler için uygun bir davranış. Ama hali vakti yerinde olmayıp imkanlarını zorlayıp kurban kesen vatandaşlarımız isterlerse etin tamamını kendi aile efradı ile birlikte tüketebilirler dedi.
Bir Kurban Bayramı'nın daha arifesindeyiz. Yarın inşallah hep birlikte Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Bu vesileyle ben tüm Aksaray'ımızın, ülkemizin, milletimizin, bütün İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Sağlık, sıhhat ve huzur içerisinde bir bayram geçirebilmeyi Yüce Rabbimizden temenni ediyorum. Kurban Bayramı'nın en büyük özelliği içerisinde o vacip olan kurban ibadetinin yerine getiriliyor olmasıdır. Hali vakti yerinde olan, buna mali olarak güç yetirebilen kimseler kurbanlarını aldılar. Şu anda yarını bekliyorlar. Yarın inşallah yapacağımız ilk iş bayram namazını kılmak, ardından da kurbanlarını, kurbanlarımızı kesmek suretiyle bu ibadeti yerine getirmek olacaktır. Kurban etinin nasıl tasarruf edilmesi gerektiği ile ilgili olarak şu açıklamayı yapmamızda fayda olduğunu düşünüyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem genel olarak bir hayvanı kurban ettiği zaman onun etini üç parçaya ayırırmış. Bunlardan birisini ihtiyaç sahiplerine dağıtırmış. Yani kurban kesemeyen e, kimselere e, üçte birlik kısmını dağıtıyor. Üçte birlik kısmını bayram vesilesiyle kendisini ziyarete gelen, ailesini ziyarete gelen misafirlerine ikram ediyor. Kalan üçte birlik kısmını ise e, aile efradıyla tüketiyordu. Tabi bu hali vakti yerinde olan kimseler için e, daha uygun bir davranış. Ama bazen şahit oluyoruz, durumu olmadığı halde, işte ihtiyaç sahibi olduğu halde çocukların bayramda başkasının eline bakmasın, <clears throat> bizim evimize de bir et girsin düşüncesiyle kendisini zorlayarak, imkanlarını zorlayarak kurban kesen kardeşlerimiz oluyor. Bu kardeşlerimiz e, dilerlerse e, etin tamamını kendi aileleri içerisinde tüketebilirler, misafirlerine ikram edebilirler. Başkalarına dağıtma, dağıtma dur yoluna gitmezler. Çünkü zaten kendileri ihtiyaç sahibidir ve zar zor bu hayvanı kesmişlerdir. Bayram boyunca unutmamamız gereken bir diğer husus da teşrik tekbirlerinin getirilmesidir. Arefe günü sabah namazından başlayıp bayramın dördüncü günü ikindi vaktine kadar farz namazlarının ardından teşrik tekbirlerini getirmeyi unutmayalım inşallah.
Kurban Bayramı arifesinde alışveriş için dışarı çıkan vatandaşlar çarşı pazara akın etti. Aksaray'da Kurban Bayramı için öncelikle giyim ve diğer ihtiyaç alışverişine çıkan vatandaşlar çarşıda yoğunluk oluşturdu. Bayramda yeni elbiseler giymek isteyen vatandaşlar mağazalara akın ederken marketlerde de alışveriş yoğunluğu yaşanıyor.
Bayram alışverişini son güne bırakan vatandaşlar Arife gününde çarşıları doldururken özellikle giyim mağazalarında oluşan yoğunluk dikkat çekti. Aksaray'da otuz sekiz dereceye varan hava sıcaklıklarına aldırmadan çarşıya akın eden vatandaşlar seçici bir şekilde alışverişini yaptı. Giyim mağazalarında çalışan elemanlar hızla boşalan rafları doldururken müşterilerin gözlerine hitap eden kıyafetlerin sunumunu yaptı.
bin dokuz yüz altmış beş yılından beri bu çarşıdayız. Yine bir bayram arifesindeyiz. Pandemiden dolayı geçtiğimiz yıl biraz sıkıntılı oldu. Ramazan bayramı da buna dahil. Şimdi inşallah normala binerek işimize gücümüze devam edeceğiz. Al şunu da.
Bugün öğle namazına müteakip Ulu Cami önünde Kudüs'e yapılan saldırıları kınadı. Yapılan açıklamada ise ilk kıblemiz, miracımız, göz bebeğimiz, kalbimiz, vicdanımız, onurumuz ve kırmızı çizgimiz olan Kudüs bu bayram öncesi yine İsrail'in saldırılarına maruz kalmıştır. İsrail'in bu saldırıları artık kronikleşmiş, Müslümanların her bayram öncesi Mescid-i Aksa hedefe konularak bir meydan okuma yapılmakta ve Mescid-i Aksa bir Yahudi mendebine çevrilmek istenmektedir dedi.
Ellerimizi açıp boynumuzu büküp kapına geldik, sana yalvarıyoruz. İnsanlığın eşedi olan, senin ifadenle letecidenne eşedden nas olan Yahudi İsrail'i kahr perişan eyle ya Rab. Kahr perişan eyle ya Rab. Kahr perişan eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin. Senden lütfen ve keremen istiyoruz. Yeryüzünde başta Filistin olmak üzere Doğu Türkistan, Keşmir, Myanmar, Somali, Suriye, Afganistan, Pakistan, başta cennet vatan ülkemiz olmak üzere ümmetin birliğini ve dirliğini temin ve tesis eyle ya Rab. Bizi kardeş olarak yarattın, kardeş olarak yaşat ya Rab. Ümmet birliğini bir an önce bize yaşat, lütfet, ihsan et, ikram et ya Rabbel Alemin.
Allah'ım mazlum Filistin halkına elinden gelenin daha fazlasını yapan zalim İsrail terör devletini kahrı perişan eyle ya Rab. Kahrı perişan eyle ya Rab. Allah'ım duaları makbul olanların hürmetine, sana nazı geçenlerin hürmetine, senden istediğini alan mazlumların hürmetine sana yalvarıyor ve senden lütfen ve keremen istiyoruz. Ya Rab bizleri bir ve beraber eyle. Ya Rab mazlumlara yardım eyle. Ya Rab başta İsrail terör devleti olmak üzere bütün zalimleri kahrı perişan eyle. Müslümanlara kumpas kurmaya çalışanlara, oyun oynamaya çalışanlara, içeride ve dışarıda hainlik içerisinde bulunup ihanet edenlere fırsat verme ya Rabbi. Bizleri her türlü fenalıktan muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi yaptığımız ibadetleri, yaptığımız duaları dergâh lübbetinden kabul-e karin eyle ya Rabbi. Müslüman Filistin halkını ve yeryüzündeki bütün Müslümanları ne olur Allah'ım şu bayram arefesinde bayram yaşayanlar arasına dahil eyle ya Rabbi. Artık sussun silahlar. Ya Rabbi mazlumlar, masumlar, sabiler ölmesin Allah'ım. Senden istiyoruz ve yalvarıyoruz. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi günahlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi sana kul Habibine ümmet eyle. Şu salihalar şehri Aksaray'dan ellerimizi açıp boynumuzu büküp sana geldik Allah'ım. Ulu Mabedin şubesi olan Ulu Camimizin önünden senden istiyoruz. Ya Rab son ses, gür ses İslam'ın olsun Allah'ım. Sen Müslümanlara hayırlı kapılar aç ya Rabbi. Ya Rabbi sen Müslümanlara hayırlı kapılar aç. Ya Rabbi sen Müslümanlara hayırlı kapılar aç. Amin diyen dillerimizin nar-ı cahiminden halas eyle. Bu vatanı bize vatan yapan, derdi davası Allah, Kur'an, bayrak olan bütün geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle. Şehitlerimizin makamını âli eyle. Senin yolunda ve vatan yolunda can verenlerin makamlarını âli eyle. Duamıza iştirak eden hazirunun geçmişlerinin ruhlarını şad eyle. Şu bayram arefesinde yeryüzünde inim inim inleyen bütün Müslümanlara yardım eyle. Hastalarımıza şifa ver, dertlilerimize deva ver, yolda kalmışlara, düşmüşlere sen yardım et ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti seyyidel murselin. Velhamdüleke ya Rabbel alemin. Kabulel Fatiha.
Aksaray'da hafif ticari araç ile otomobilin çarpışması sonucu iki kişi öldü, yedi kişi ise yaralandı. Alınan bilgiye göre Suriye uyruklu kimliği henüz tespit edilemeyen sürücü idaresindeki otuz üç R Y üç yüz altmış sekiz plakalı hafif ticari araç ile Oğuz Ün yönetimindeki elli dokuz T N sıfır kırk yedi plakalı otomobil Aksaray-Adana Karayolu'nun otuzuncu kilometresinde çarpıştı. Ekipler hafif ticari araçta bulunan yolcu Hasan El Serhanlı kaza yerinde hayatını kaybettiğini belirledi.
Durumu bildirilmesi üzerine bölgeye sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralı olarak hastaneye kaldırılan Cennet Ün de kurtarılamadı. Kazada hafif ticari araç sürücüsü ve beraberinde Zalha Seyh Ali, Muhammed Sebe, Mustafa Almari, sürücüsü Ün ile otomobildeki Medine Buğra, Berkaycan Ün yaralandı. Yaralılar yüz on iki acil sağlık ekiplerince Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Aksaray'da Kurban Bayramı arifesinde mezarlıklar kabir ziyareti yapan vatandaşlarla doldu taştı. Arefe gününde Aksaray'da Ervat Kabristanlığı ve Bedir Muhtar Mezarlığı en yoğun günlerinden birini yaşadı. Sabahın erken saatlerinde başlayan mezarlık ziyaretleri her iki mezarlıkta da devam etti. Yakınlarının mezarlarını ziyaret etmek için gelen birçok vatandaş mezar başlarında Kur'an-ı Kerim okuyup dualarını etti. Kabir ziyaretine gelen vatandaşlardan kimi kabir başlarında Yasin-i Şerif okurken bazı vatandaşlar da kabirlerin etrafında temizlik yaparak mezarlıkları suladı. Kimi vatandaşlar da yakınlarını kaybetmenin verdiği hüzünle gözyaşlarını tutamayarak mezar başında ağladı.
Bir bayrama daha kavuştuk. Bugün geldik, mezarlarımızı ziyaret ettik. Duamızı okuduk. Allah kabul etsin. Ee, ziyaretimizi gerçekleştirdik.
Aksaray'da polis ekipleri yaz aylarının vazgeçilmez ulaşım aracı olan motosikletlerin trafikte artması nedeniyle sıkı denetimler yapıyor. Aksaray'da trafik yoğunluğunun bulunduğu altı farklı noktada İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri ve Asayiş Şubesi ekipleri denetim yaptı. Dört aşamalı başlayan uygulamalarda trafik yoğunluğunun olduğu cadde ve sokaklarda motosiklet sürücülerinin güvenliği için kask takmak başta olmak üzere tescil, sigorta ve sürücü evrakları denetimi yapılıyor.
Polis ekipleri tarafından durdurulan motosikletlerde trafik ekipleri öncelik olarak sürücü evraklarını sorgularken asayiş şubesi ekipleri sürücülere uyarılarda bulunuyor. Sürücü evrağı sorgulanan motosikletlerin sigorta ve tescilleri denetleniyor. Motosiklet sürücüleri yaz aylarında artan trafik yoğunluğunda dikkatli olmaya davet edilirken yaklaşan Kurban Bayramı öncesi trafik yoğunluğunun getirebileceği trafik kazaları hakkında uyarı yapılıyor. Kentin altı farklı noktasında dört aşamalı sürdürülen uygulama kapsamında kask takmadığı belirlenen yirmi altı motosiklet sürücüsüne uyarılar yapılarak yüz kırk dörder liradan toplam üç bin yedi yüz kırk dört T L para cezası kesildi. Ceza kesilen motosiklet sürücülerine uyarılarda bulunan Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri, trafik yoğunluğunda oluşabilecek trafik kazaları hakkında bilgi vererek dikkatli olmaya davet ettiler.